Hepinize selam millet. Bugün sizlere çok ilginç bir olaydan bahsetmek istiyorum. Elimde tuttuğum skin'i eminim aranızda bilmeyen yoktur. Bu skinden Steam üzerinde şu an itibariyle sadece altı bin beş yüz elli sekiz adet var. Peki bu altı bin beş yüz elli sekiz adet Dragon Lore'dan en değerli ikincisinin artık sonsuza kadar kullanılamaz hale geldiğini söylesem? Hadi videoya geçelim. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi altı bin beş yüz elli sekiz adet Dragon Lore'dan en iyi ikinci ranka sahip olan Dragon Lore'un sahibi bin beş yüz kırk sekiz gün önce vacban yemiş. Buradaki Dragon Lore'u en iyi ikinci Dragon Lore yapan şey tabii ki de Float'u. Gördüğünüz gibi Float'u oyunda bugüne kadar yaratılmış altı bin beş yüz elli sekiz adet Dragon Lore'dan en iyi olan ikinci Float. Burada size şu detayı da göstermek istiyorum. Bu silaha yapıştırılmış olan dört tane Krakow iki bin on yedi sticker'ı var. Bu sticker'ların toplam değeri on iki bin dolar yapıyor. Silahın kendisi de şu an en ucuz olarak alırsanız, yani pazardaki bulabileceğiniz en ucuz fabrikadan yeni çıkmış A W P Dragon Lore on üç bin dolar. Tabii ki bu en ucuz olamaz çünkü float'undan dolayı, ama biz gene de öyle alırsak stickerlarla beraber A W P Dragon Lore'un toplam fiyatı yirmi beş bin dolara geliyor. Yani yedi yüz bin lira. Şimdi size şöyle bir soru sormak istiyorum. Sizce oyunda hile açan birinin bu kadar büyük bir ceza yemiş olması sizce doğru mu yoksa yanlış mı? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.